Üsküdar'daki terk edilmiş bir evden gelen esrarengiz sesler, ışıklar ve yaşanan gizemli olaylar. Ankara'daki bir evin penceresinin önünden geçen turuncu ışık topu ve kendiliğinden yanan lambalar. Tekrar doğuşla ilgili son gelişmeler. Geçmiş yaşamlarını hatırlayanlar ve eski ailelerini bulanlar. Balıkesir'de bedensiz bir varlıkla cinsel ilişkiye giren kızın başından geçen inanılmaz olaylar ve kızın şok açıklamaları. Sınır Ötesi bu akşam Kanal D'de.
Sizce eski televizyonunuz Avrupa Futbol Şampiyonası heyecanına dayanabilecek mi? Şimdi Vestel çalışır durumdaki renkli televizyonunuzu 10 milyona geri alıyor, yerine Black serisi yepyeni bir televizyon veriyor. Siz de Vestel'e terfi edin, rahat edin.
Yeni Selpak Aqua ve normal bir tuvalet kağıdı. İkisi de ıslatıldığında diğeri hemen dağılırken yeni Selpak Aqua suya 3 kat daha fazla dayanır.
Yeni Selpak Aqua. Yine Selpak yumuşaklığında. Türkiye'nin ilk ve tek suya dayanıklı tuvalet kağıdı.
Suya dayanıklı. Yeni Pa deodorantla kendinizi gün boyu güvende hissedeceksiniz. 5 ayrı nefis parfümüyle Pa deodoranttan gün boyu saf tazelik.
Organik. Glukasil içeren ilk ve tek şampuan. Doğal bir saç besini olan glukasil, saçı kökünden derinlemesine besler, sağlıklı gelişmesini sağlar. Dünyada devrim yaratan Organix'le saçınız hayat kazanır, güçlenir, sağlıkla parlar. Saçınızdaki değişime inanamayacaksınız. Glukasil içeren ilk ve tek şampuan Organix. Saçı kökünden besler, sağlıklı uzamasını sağlar.
Sizce bir portakallı içecek şişesinden, yani bir Sunquick şişesinden kaç bardak içecek çıkar? 10, 20, 30, 40? Hayır, 40'tan bile fazla. Sunquick, portakallı çok bereketli içecek. Çocuklar, konuklar, bu yaz herkes Sunquick içecek.
Daha genç bir cilt için yepyeni ve benzersiz bir çözüm. Bu mucize Pond's Institute'da geliştirildi. Pond's yeni cilt güçlendirici kapsüller. İçeriğindeki nitrium sayesinde cildiniz birkaç saniyede daha pürüzsüz, daha yumuşak. Pond's yeni cilt güçlendirici kapsüller.
Sizi bilmem ama ben her şeyi iki kişi için düşünüyorum. Doktorum diyor ki, taze sebze ve balık yemelisin. <laughs> Ben de yiyorum tabii ki. Nasıl mı? Bir gün markette Süperfresh'in ne kadar sağlıklı olduğunu öğrendim.
Süperfresh sebzeleri sizin için özenle seçer. İyice yıkar, ayıklar ve hiçbir katkı maddesi kullanmadan -40 derecede şok dondurur. Süperfresh'ler tüm besin değerlerini derin dondurucuda uzun süre korurlar.
Zeytinyağlı enginar da oldu. Bir de ıspanaklı börek yapayım.
<laughs> Çok oldu anneciğim, yeter.
Süperfresh'te çeşit bol kızım, ben ne yapayım?